Esselamun Aleyküm. Kıymetli kardeşlerimiz, Kur'an Aşıkları Derneği KA-DER olarak her hafta ihtiyaç sahibi ailelere erzak dağıtıyoruz. Bu erzaklarımızın bir aşaması da kurban kesmek ve et dağıtımıdır. Adak, akika ve şükür kurbanı olan kardeşlerimiz bize para veriyorlar. Anlaşmalı kasabımız olan İsa Tantaş kardeşimiz kurbanı alıyor, getiriyor, kesiyor, eti yumuşatıyor, kıyma yapıyor. Birer kilo olmak üzere yirmi pay oluşturuyor. Ve daha önce hazırlamış olduğumuz erzak paketimizin üzerine koyuyoruz ve her hafta farklı bir mahalle olmak üzere ihtiyaç sahibi ailelere dağıtıyoruz. Cenab-ı Allah akika, şükür ve adak kurbanı parası veren kardeşlerimize razı olsun. Kurbanlarını kabul eylesin. Yuvalarına huzur, paralarına bereket olsun inşallah.
Selamun aleyküm. Kardeşimiz zekat parası olarak bize yirmi bin T L verdiler. Bu paranın on bin sekiz yüz T L'ye kurban aldık. Geri kalan dokuz bin iki yüz T L'ye erzak aldık. Şimdi bu kurbanı kesiyoruz. Birazdan daha önce belirlemiş olduğumuz Şanlıurfa'nın Bağlarbaşı mahallesindeki yirmi sekiz aileye dağıtacağız. Rabbim bu kardeşimizin, e, zekat parasını kabul etsin, ailesine huzur, parasına bereket versin inşallah.
Bir kurban kesildiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ondan geriye ne kaldığını sormuştu. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz sadece bir kürek kemiği kaldı dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem desene ya Ayşe, bir kürek kemiği hariç hepsi yani bütün infak ettiklerimiz bizim oldu buyurdular.